Özgür smoke atıp rahat rahat orba basıyor.
Özgür gel takas takas.
<laughs> Hayır o, o ne?
Gel sen biliyorsun.
<laughs> Sen biliyorsun diyordu, o gönlüne diyor.
Al işte vandal attığı adama bak.
Bak şimdi gitti. Güzel.
Sol yok. Orba alalım abi.
Abi sen nasıl ölmüyorsun ya?
Spike down A.
Şaka şaka.
Aa, orba ultim geliyor.
Orba da kaldıralım.
Taktiksel var.
Arka gelir ha.
Sağ ol.
Evet şu an trap yok, arka gelebiliyor şu an var ama.
Ha.
Bombayı versene, ben C'ye kurayım B'ye gideyim.
Gidiyor. Bir tane daha.
Ha, güzel.
Salın hemen. Vurursun hadi.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Bravo. Jet de buralardaydı. Vurdum ona da.
Yukarıda bir yer. Aha solda. Ultin var.
Last player standing.
Bana gelmiş.
Spike down A.
Zaman yok.
Koş koş sen.
Eleman lazım. Sen daha iyisin.
Zaman yok, kaçacak.
Evet.
Bravo lan.
Helal.
Salak. Hepsi.
Şöyle vuruşlara ekran
One enemy
elli beş ve o da
Üstüne doğru.
remaining.
Orada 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 orada.
orada, o da orada.
City city.
Site.
Sahip.
Last player standing.
hiç vuramadım.
Ulti açık.
Silah var sende. Su yok.
Biliyor seni.
Sen daha iyisin.
Bravo lan.
Abi benim bu infolar çok